Yepyeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi, evet arkadaşlar, bugün Start Survey oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun yerimizi biliyormuş arkadaşlar sanırım. Yaşadığımız ülkeyi biliyormuş. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız eğer like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başladık şu an. Araştırmaya başlamak bu. Benim oyunda Türkçe çeviri olduğu için böyle diyor. Evet, başlayalım bakalım. İyi bir gün geçiriyor musun? Evet. Çok fazla sorumluluğun var mı? Maalesef var. Herkesin vardır. Bir süreliğine etrafa bak. Bir şey yok ki. E, odamdayım. Burada bir yatak var. Burada bir cam var. Burada da bir kapı var. Kapıda bir şey yazıyor sanki. Ay şu, şurada bir tane daha kapı var herhalde. Çevrenizi biliyor musunuz? Ee, nasıl yani? Yani bu odamın çevresini bilmiyorum pek. Burada şey diyor arkadaşlar. E, hiç odanda biri varmış gibi hissettin mi? Hayır. Odamda çünkü <laughs> kimse yok. Nerede olduğunu biliyor musun? Hayır. Kim? Odamdaki kişi mi? Aa, kapat alarmı. En sevmediğim ses. Hiç panik atak geçirdin mi? Yani geçirdim arkadaşlar. Yani herkes geçirmiştir herhalde. Ben geçirdim. Kendi varlığınızı sorgularken, sorgularken mi vuruyorsun, buluyorsunuz? Ne alaka? Ben kendimi niye sorgulayayım ki? Hayır, çok saçma. Bu ne? Aa, suyum var, su. İçebiliyor muyum? Bir tanrı olduğuna inanıyor musun? Allah'a inanıyoruz tabii ki. Hayaletlere inanıyor musun? Hayır tabii ki. Niye inanayım? Bu soruları ücretsiz olarak mı cevaplıyorsun? Kesin evet deyince şey olacak. Ee, şey paralı bir şey isteyecek. Evet. Kesin paralı bir şey olacak. Emin misin? Eminim, ücretsiz. Hiç bu kadar gerçek hissettiren, onu gerçeklikten ayırt etmeniz zor olduğu bir rüya gördünüz mü? Tarzında bir şey diyor. Ee, çoğu yani sorudan anlamadım. Ben hayır deyip geçeceğim. Odanda rahat hissediyor musun? Kesin evet deyince buradan bir şey çıkacak. Evet. Rahatım, gel buraya. Bekliyorum seni. Evet, ne diyor? Işıklar sönseydi korkar mıydın? Evet desem de sönecek değil mi? Hayır desem de sönecek. Sönse korkardım. Aa. O ne oldu? Işıklar söndü. Ne zaman öleceğini hiç merak ettin mi? Yani yok, niye merak edeyim? Son zamanlarda masanı temizledin mi? E, masam temiz mi? Görüyorsunuz, temiz değil mi? Şuna bak. Ee, masanın klasörünü aç. Açtım. Evet. You are from Turkey. Ya, kesinlikle sistem kodlamayla yaz, yapmışlar arkadaşlar. Hesabın nereden açıldığını biliyorlar onun için. Bu doğru mu? Evet. Hayır desem ne olacaktı acaba? İnternet erişimin var mı?
İnternet erişimim var. Ya neye? Oyuna mı? Anlamadım tam. Düşmanlarım var mı? Var tabii. Herkesin illaki vardır bir iki tane. Ölüm hakkında sık sık düşünür müsünüz? Ya niye böyle şeyler düşüneyim ki? Hayır. Aniden kaybolsaydın seni arayan biri gelir miydi? Tabii gelirdi. Ailem var, arkadaşlarım var. Yalnız mısın diyor. Yalnızım, gel lan. Gel lan. Soruları doğru cevaplıyor musunuz tarzında bir şey diyor herhalde. Evet. Hiç yasa dışı şey, illegal şey yaptın mı diyor. Hayır aman. Çığlık atsan kimse duyar mı? Duyar. Silah seslerinden korkar mısın? Evet deyince silah sesi gelecek büyük ihtimalle. Hayır lan. Sık lan, ateş et. Korkmuyorum. Arkanda duran kişiyi tanıyor musun? Ne var lan arkamda? Lan! O ne lan? Onu gördünüz mü? Bak tekrar diyor. Yalnız mısın? Hayır. Rahatla. Rahatlamak için biraz zaman ayırın. <laughs> Ne alaka? Neyse rahatlayalım. Rahat mısın? Ben zaten rahattım ki. Tırsmadım yani. Birini mi öldürdün? Yo, birini öldürmedim. Ne ara suçlu ben oldum ya? Ne oluyor? Duyguların gerçek mi ve sadece bir makine gibi mi programlanıyor? Nasıl yani? Buna evet desem makine mi olacak? Duygularım gerçek. Dün ağladın mı? Hayır, dün ağlamadım. Dün niye ağlayayım? Ağlayacak bir şey mi var? Erkek adam ağlamaz oğlum. Hayatın bir anlamı var mı? Şu anlık yok ama ben evet diyeceğim. Benim için anlamı yok artık. Hayat bitti zaten. Ama hayat kısa, değmez. Hiçbirinin seni izlediğini hissettin mi? E yani gördüm yani, evet. Birisi beni izledi. Şuradan bir şey çıkarsa korkuyorum. Henüz kim olduğunu biliyor musun? Evet, yüzünde böyle bir şey vardı. Neydi ya? Unuttum. Korkunç bir şeydi. Neler olduğunu biliyor musun? Hayır. Ne oluyor ki? Varlığınla ilgili gerçeği söyleseydin daha iyi cevap için umutla inkar eder miydin? Ya varlığım ne alaka şimdi bunda? Yani ben sorudan anlamadım. Sallayacağım, kusura bakmayın. Arkadaşlar. Roblox'u ve zaten benim ismim. Tamam, Roblox ismim işte bak. Sana soru sorduğumda gerçekten doğru cevap veriyor musun? Veriyorum. Ba bakıyorum etrafımda. Vardı, şimdi o canavar yok mesela. Söyledim onu. Eğer sana duyarlı olmadığını kanıtlayabilirsem şok olur musun? Biz hiçbir şey şok olmayız kardeş. Hayır. Gerçeği bilmek istiyor musun? Hadi bilelim. Ne? Ne var? Ne olacak şimdi? Evet. Pencereden dışarı bak. Kesin korkunç bir şey. Bak. Bakayım hadi. Ne var? Etrafına bak. Bu oda. Kapı, bilgisayar, yandaki ev. Hiçbiri gerçek değil. Ne?
Ya kesin böyle biteceğini biliyordum. Yalan oğlum ya. Abi, her şey yalandan ibaretmiş şu an. Oynadığımız bütün oyun yalanmış arkadaşlar. Sonunda seni özgür bırakabilirim. Eyvallah. Yani korkunç odamdan çıkardın. Eyvallah. Teşekkürler. Aha. Kapı mı çaldı lan? Bir yerden kapı çalma sesi geldi. Kesin oyundan eklediler ha. Gidip kapıya bakacaktım. Gerçekten çaldı sandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu tarz videoların devamı için. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.